Bugün tart hamuru yapacağız. Tatlı tart hamuru yapacağız. Bunu genellikle tatlı tartlarınızda kullanabileceğiniz bir hamur. Bunun tuzlusunu yapmak isterseniz de içerisine pudra şekeri koymazsanız nötr bir hamur olur ve istediğiniz tuzlu tartlarınızda ve paylarınızda kullanabilirsiniz. Öncelikle ne yapmak gerekiyor? 125 gram tereyağı. İsterseniz bunun yerine margarin de kullanabilirsiniz. O hani sizin kişisel tercihiniz. Biz tereyağı kullanıyoruz. Yarım çay bardağı, su bardağı kadar sıvı yağ. Bir yarım su bardağı kadar süt. Bir tane yumurta. 150 gram pudra şekeri. Ve alabildiğince un koyacağız. Kıvamı kulak memesi yumuşaklığı klasiktir ya. O kıvamda bir hamur elde edince unumuz yeterli olacaktır. Birazdan zaten göreceğiz. Ununu fazla koyarsak sert bir hamur olur. Sert hamur olursa da tartım çok lezzetli olmaz. Yağı fazla olur, unu az olursa bu kez de iyi pişmiyor ve istediğimiz kıvama gelmiyor. O yüzden iyi ayarlamak gerekiyor kıvamını.
Aa, Ersin mayonez falan getirmedi değil mi?
Aslında en kolay şöyle tarif edebiliriz. Hani hamur kalmıyorsa tepsinin içerisinde, kabın içinde. Aynı bunun gibi. Budur. Çok az. Yarım paket kadar kabartma tozu koyacağız. Kabartma tozunu özellikle keklerde
Baştan alır mısın kabartma tozunu?
kabartma tozunu kek yaparken özellikle bütün hamuru hazırladıktan sonra en son koyarsanız daha fazla kabarır. O yüzden olabildiğince kabartma tozu koyduktan sonra yani çok böyle bir iki çevirip direkt kalıbınıza dökün. Ki daha fazla kabarsın ve daha istediğiniz görüntüye ulaşabilsin. Evet. Kıvamı budur. Yumuşak. Belki çok az daha tutsun diye Koyabiliriz. Evet. Hamurumuz hazır. Tartları kendi istediğiniz boyutta. İsterseniz hani küçük, isterseniz biraz daha büyük ya da daha da büyük. Hani bu 8 kişilik bir kalıp. 8 ya da 10 kişiye yetebilecek bir. Aynı hamuru kullanıp şöyle
Heh. Büyütekileri de koy ya. Bal kaymak şeyi falan koy. Onları sat. O kaldıkça gidecek zaten. Değerlendirelim onları. Oradan bir dilim ekmek koyun nasılsa.
bu şekilde önceden hazırlayıp içine yağlı kağıt koyup nohut doldurup içine bu şekilde pişirebilirsiniz.
Ama biraz daha koy. Şeyi de al.
Böylece kabarmaz.
Al bilmem tamam var ya.
Kabarmadığı için de içinin dolgu maddesini istediğiniz şekilde rahatça koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde başka bir kalıpla da
Nohut neden onu anlamadım.
hamurun içerisinde kabartma tozu olduğu için içerisine herhangi bir böyle yağlı kağıt koyup ikisini birlikte fırına atarsanız hamur kabarmaz.
Hı.
Şu kısım hani içi dolgulu olduğu için kabarmaz ama bu şekilde atarsanız bu kabaracaktır.
Hı.
İçine çok fazla malzeme koyamazsınız.
Ha, pişmemiş nohut değil mi?
Evet. Çiğ nohut ya da kuru fasulye ya da herhangi bir şey istediğiniz kuru bakliyatlardan.
Hı. Onu koyup üstünü kapatıp atıyoruz.
Evet. Bunu önceden pişirip hazır bekletip içine sonradan işte krem patiseri, Alman pasta kreması ya da herhangi bir pasta kreması ya da meyve ya da siz hangi dolgu maddesini istiyorsanız doldurup sonra da servis yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hani
Ne kadar bekler piştikten sonra?
yani soğuk difrize atabilirsiniz. Difrizde istediğiniz kadar. Yani yaklaşık 6 ay, 7 ay hiçbir şey olmaz. Normal dolapta da bir hafta rahatça kullanabilirsiniz.
Roll on. Roll on. Roll on. Roll on.
Direkt içerisine dolgu maddesini koyup o şekilde de fırınlayabilirsiniz. Biz elma, rendelenmiş elmayı bir 5 dakika soteleyip içine dolduruyoruz. Çok az tarçın ve bir yemek kaşığı şeker ilave edip onu soteliyoruz biraz. İçerisine dolgu maddesi olarak dolduruyoruz. Üzerine artan hamurlarımızdan işte biraz dondurup rende yapıyoruz üzerine. Normal şu kullandığımız tart kalıbının içerisine <laughs> pişirdik. Bu hale geldi piştikten sonra. Bunun içerisine bizim pastacı kremamız var. Onunla dolgu yapacağız.